Oyuncak.
Zara, merhaba.
Merhaba Kristina. Ah, Kristina, bunlar kim?
Bu kedi, bu Pufi.
Ay ne tatlılar. Kristina, peki sen onları nereden aldın? Senin evcil hayvanın yoktu.
Bu benim arkadaşımdan geldi.
Aa, peki Pufi'nin sahibi ne oldu onunla?
O tatile gitti.
He, anladım.
Ben şimdi bakıyorum.
Aa, telefon çalıyor. Sofya? Aa, tatile mi gidiyorsun? Ne güzel. Aa, balıklarına mı? Tamam, bakarım. Sofya, onun balıklarına bakmamı istiyor. Biz hayvanat bahçesi mi açacağız?
Zara, fikrim var.
Ne?
Hayvanat oteli açacağız.
Çok güzel fikir. Şimdi bizim kira ev bulmamız gerek. Ve bunu yapınca da para kazanacağız, zengin olacağız.
Evet, evet.
Bak ben bir tane kira ev biliyorum. Bak şurada. Aa, güzel mi?
Evet.
Onu o zaman alalım. Hadi o zaman gidelim. Gel Kristina. Gel Kristina gel. Benim sana gösterdiğim ev bu. Bak hayvanları burada. Ah, küçük bir havuz var. Burada yüzerler.
Vay canına.
Sence otel olur mu bu evden?
Evet.
Bence de. Hadi o zaman eşyaları alalım.
Evet. Acaba kaç oda var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Çok yoruldum.
Ama her şeyi aldık.
Evet, şimdi her şeyi yerleştirelim. Otelin sert olmaması için ilk önce dışarı çim alan koyalım.
Zara çok güzel oldu.
Evet, artık hayvanlar burada dolaşabilir. Düşerlerse sert olmaz.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Her odaya yatak yapacağız.
Ben de bir yatak şuraya koyacağım.
Hadi koyalım.
Çok güzel oldu.
Buraya yedek halı koyalım. Evet. Şimdi bizim havuzumuzu açalım. Burada balıklar kalabilir. Kristina, başka ne kaldı?
Bakalım şimdi.
Tabak aldık. Burada yemek yiyecekler. Birinci odaya buraya.
İkinci oda.
Ve üçüncü odaya bu tabak. Huh, Kristina, bütün odalara yatak ve tabak koyduk. Ne kaldı? Bu kaldı. Ve mutfak ve yemek. Burada ne var? Bu taşımak için bir sepet. Peki içinde ne var? Çok merak ediyorum. Fön makinesi, tarak, sonra özel parfüm, şampuan, tırnak makası. Oh, bu ne?
Bu tasma.
Ah, doğru Kristina, bu bir tasma. Peki banyoyu nerede yapalım?
Banyo dışarıda yapalım.
Tamam. Tamam. Bu yemekleri mutfağa koyacağız. Bunlar kedi için. Bunlar köpek için.
Bu balık için, bu da kuş için.
Hadi bunları da mutfağa koyalım. Tamam. Bunu da şuraya koyuyoruz. Süt. Kedi maması. Bunlar da buraya.
Bu toplar oyun için.
Kristina, galiba otelimizle işimizi bitirdik. Hadi çalışma vakti.
Evet.
Kitty, senin odan burası. <laughs>
Pufi, bu da senin odan.
Aa bak, Sofya'nın balığı da geldi.
Aa, çok tatlı.
Adı da Şarko. Seni yaramaz küçük. <laughs> Biz bakalım bunu nereye koyalım? Buraya koyalım.
Güzel.
Sizin de peluş hayvanlarınız var mı? Bizim otele götürün. Çok eğlenecekler burada. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.